Gelin hadi onlarla savaşalım. Ve ben artık doğru düzgün bir zırh aldım. Evet. Lan kaç kişiler onlar? Onları ama yine de dövebiliriz. Ben çoktan başladım bile. Bizi dövemezsiniz. Şimdi sizin yanınıza geliyoruz. Gel bakayım sen. Hop. Hoppa. Gel gel gel. Gel. Hop. Oo, Meon şekilli hareketler yapıyor. Gel bakalım buraya. Hop, kedi dur bir dakika. Sen onlardan mısın? Ama siz neyim? Sizinle savaşmak istiyorum. Ama savaşma, senin zırhın yok. Hop. Atını bakalım. Hop. Bam. Hop, ver bakalım bir de. Hop. Hayır. Bunlar saldırıya geçti. Bir şey yapamadı ki. Aa, kafam koptu. Siz şimdi görürsünüz. Tut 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 tut. Hayır, yanıyorum. Gerekiyor. Aha, hepini patlattım ezikler. Hoppala. Hepsi öldü. Aha ha ha. Ha ha ha, eve geldim. Şimdi benim bilgisayarıyla oynayacağım. Bakalım Roblox açılmış mı? Ne? Virüs indirildi. Hayır, yine olmaz. Kaç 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 kaç. Ee, görüşürüz arkadaşlar.